Arabaya ilk oturduğumuzda yapmamız gereken ne? Koltuk ayarımız, tamam mı? Koltuk ayarımızı nasıl yaparız?
Tamam.
En solda bak aşağıda pedal var, değil mi? Sol ayağımızda o pedala bas bakalım. O debriyaj oluyor. Bas bakalım debriyaja.
Şu mu?
Hı hı. Parmak ucunla değil, ayak tabanınla bas.
Şöyle.
Heh, bas sonuna kadar. Tamam. Bir tık uzaksın. Şu aşağıda demir var. O demiri yukarı doğru kaldır, öne doğru çek kendini. Tamam. Şu iyi. Tamam. Evet. Şimdi arabamızın ilk önce yöneteceğimiz şey aşağıda 3 tane pedalımız var. Tamam mı Seher?
Evet.
En soldaki debriyaj, ortadaki fren, sağdaki de gaz yavrucuğum, tamam mı?
Tamam.
Sağ ayağımız sadece gaz, fren, gaz, fren. Bak benim ayağımı izle. Şu şekilde ortada olacak. Şurada gaz, benim gazım yok. Burada gaz olduğunu düşün. İkisinin ortasında gaz, fren, gaz, fren şeklinde olacak. Sol ayağımız sadece ve sadece debriyaja çalışacak. Tamam mı?
Tamam.
Yani as solistimiz, arabamızın kalbi debriyaj. Her şeyi onunla yapacağız. Şimdi debriyaj ne işe yarıyor? Öncelikle ilk arabamı kaldırırken dizel bir araba olduğu için önce debriyajla hareket ettireceğim. Ama debriyajı böyle bas dediğimde basacağım. Lang diye bu şekilde bırakmayacağız. Tamam mı? Nasıl bırakacağız? Birer santim birer santim. 1, 2 tık, 3 tık. Yani yarım debriyaja yakın olacak. Bir taraftan da yarım hafif şöyle bir gaz veririm. İkisini 4-5 saniye buluşturacağım. Tamam mı?
Tamam.
4-5 saniye buluştuktan sonra debriyajımı yavaş yavaş kaldırıp ne yapacağım? Sadece gazımla devam edeceğim yoluma. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ilk arabayı hareket ettirdim. Arabamı durdurmak ya da yavaşlatmak istiyorsam gene önce debriyaj, sonra frenime dokunacağım. Tamam mı?
Tamam.
Önce debriyaj, sonra fren. Ama frenime birden sert basmayacağım. Hafif dokunacağım. Tamam mı? Daha sonra viteslerimi atmak istiyorsam, tamam mı? Her vites değiştirdiğimde yine önce debriyaja basacağım, sonra vitesimi atacağım.
Tamam.
Tamam mı? Hangi viteste olursa olsun. Debriyaja bas dediğimde hemen basılacak. Tamam mı? Kaldırırken de santim santim kaldırıp, ama bunları tabii böyle beklete beklete değil de seri bir şekilde küçük hamlelerle kaldırıp yavaş yavaş da gaz verip sonra ne yapıyorum? İkisini buluşturacağım 4-5 saniye, ondan sonra yavaş yavaş kaldıracağım. Tamam mı? Şimdi şu vites kolum. Şimdi şu boşta, yani benim vitesim tam şu ortada. Tamam mı? Sağa ve sola bak bu şekilde, bu şekilde şey yapıyor.
Dersler ya garibim. Bir şey demedim ben kızlarla konuş.
Dönüyor. Tamam mı? Şimdi birinci vitesim yanıma yatırdım. İleri doğru ittirdim. Bir. Tamam mı? Birin hemen arkası bak düz bir çizgi var. İkiye alacağım. İkiye alırken ama yana yatırarak, koltuğa dayayarak çekeceğim. Direkt. Yani 1 ile 2 bak karşılıklı komşu. Tamam mı?
İkinci vitesten 3'e atarken önce boşalıp sonra karşıya ittireceğim. 3 tam ortada, karşıda. 3'ün hemen karşı komşusu neymiş? 4. Tamam mı? 3 ile 4 karşılıklı komşu. Tamam mı? 1 ile de 2 karşılıklı komşu. Tamam mı? Bu ikinci vites oldu. 3 atarken karşıya attım. Hemen arkası 4 oldu. 4'ten de 5. vitesimi atarken hemen sağ yapıp bana doğru yapıyoruz. Tamam mı? Şu boş. Geri vitesimde R nasılmış? Bana doğru yatırıp arkaya doğru çekiyormuşuz. Geri vitesimizi yaparken elimizin tersiyle bakın. Elimizin tersi yön verecek. O kadar değil. Bana doğru yatırıp arkaya doğru çekeceğiz. Tamam mı? Bu geri vitesim. Şu boşta. Birinci vitesim nasıl? El hareketim çok önemli. Yana doğru yatırdım. Şu şekilde tuttum. Yana doğru yatırdım. Karşı ittirdim. 1. 2 alırken gene yana doğru yatırdım. Direkt asıldım. 2 oldu. 3 alırken topuzundan tutuyorum.
Tamam.
Tamam mı? Ne yaptım? Boşaldım. Karşıya doğru ittirdim. 3 oldu. 3'ün hemen arkası 4 oldu. Peki 4'ten 2'ye alırken ne yapacağım? Arabam çok hızlı gidiyordu. Önde yavaşlamak zorunda kaldım. Hızım çok düştü ve benim vitesimi küçültmem gerekiyor. Boşalıyorum. Yana doğru yatırıp arkaya doğru çekiyorum. Peki 2'den 1'e alırken ne yapacağım? İşte bunda da gene el hareketim önemli. Yana doğru yatırıp öne doğru çekiyorum. Bu da birinci vitesim oluyor. Şimdi genelde bayanların yaptığı hatalardan biri de mesela geri vitesten birinci vitesi atarken boşa almadan direkt yapıyor. Şimdi bu ne oldu? 3 oldu.
Evet.
Ne yapmam lazım? Şimdi bu geri vites, geri vitesten önce boşa almam gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Birinci vitesi alırken de bir yana yatırıp karşıya doğru ittireceğim. Tamam mı?
Tamam.
Genelde yaptığımız hatalardan biri bu. Diğeri de debriyajınızı çok hızlı bırakın.